Sayın Aytuğ Atıcı konuşacak. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, beşinci yargı paketi olarak adlandırılan bu tasarının kırk üçüncü maddesiyle ilgili verdiğimiz önerge üzerine söz almış bulunuyorum. Sadece hukuku değil, adaleti de savunan milletvekillerini saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bugün bence özel bir gün. yirmi dördüncü dönemin dördüncü yasama yılının yüzüncü birleşimini idrak ediyoruz. Şöyle kendimce bir kabaca hesap ettim. Her yasama yılında yaklaşık olarak yüz birleşim eğer yaptıysak, bu demektir ki bu dönemde dört yüzden fazla birleşim olacak. A K P dönemine de şöyle bir baktığım zaman yaklaşık bin beş yüz civarında birleşim yapmışsınız. Bu birleşimlerinde kaç oturum olduğunu hesap edecek olursak binlerce oturum. A K P döneminde yapılan binlerce oturumdan sonra hala yüzlerce maddelik torba önerilerle gelen bir hükümetle karşı karşıyayız. Her şeyi yapboz haline getiren bir hükümetle maalesef karşı karşıyayız. Şimdi kırk üçüncü madde ne diyor? kırk üçüncü madde diyor ki özetle, benim personelim cezaevlerinde, Sayın Bakan, personellerinizi eğitmek istiyorsunuz anlaşılan. Sayın Bakanım, eğer dinlerseniz çok önemli bir şeyler söyleyeceğim siz de daha sonra eğer mümkünse. Şimdi diyorsunuz ki benim personelimin eğitime ihtiyacı var ve eğitim merkezleri yapacağım. Halbuki ben cezaevlerini gezdiğim zaman personel diyor ki evet eğitim lazım ama ben öncelikle sayımın arttırılmasını istiyorum çünkü yetemiyorum. Özlük haklarımı arttırın diyorum çünkü ben eve ekmek götüremiyorum. Ceza infaz memurları, sosyal hizmet çalışanları, psikologlar ve diğer çalışanlar. Yıpranma payı istiyoruz, geberiyoruz burada. Siz bize eğitimden bahsediyorsunuz diyorlar. Sayın Bakan, bir süredir çocuk hekimi olmam hasebiyle çocuk cezaevlerini geziyorum. Orada suça itilmiş çocukların durumlarını inceliyorum. Bir de annelerin yanında kalmak zorunda olan çocukların durumlarını inceliyorum. Şimdi siz Adalet Bakanısınız. A K P milletvekilleri içerisinde sağlıkçılar var, anneler var, kadınlar var, babalar var. Şimdi ben sizlere birkaç tane cümleyle orada yaşadıklarımı anlatmak istiyorum ve bunlar çok acil, kolayca çözülebilecek, adeta siyaset üstü, partiler üstü kavramlar olarak anlatmaya çalışacağım. Bakın Sayın Bakan, bir Suçlu anne cezaevinde bulunuyor, yanında da çocuğu var. Çocuğuna bir bakıcı buluyor, teyzesi bakabilir çocuğun, altı aylık bir çocuk ve çocuk teyzesinin yanında kaldığında bu anne çocuğunu emzirse bile sadece ve de sadece ayda bir kere bağrına basabiliyor. Tıpkı diğer mahkumlar gibi. Haftada bir kere kapalı görüş verdiriyorsunuz. Ayda bir kere de o annenin o çocuğu sarmasına izin veriyorsunuz. Bu zor bir şey değil. Ankara, Sincan'da topu topu kırk tane bu şekilde çocuğu olan anne var. Ne olur her gün görseler. Ne olur her gün bu anneler çocuklarını emzirseler. Ne olur biz bir servis çıkarsak, çocukları toplayıp getirsek, bunları emzirseler. Zor bir şey değil. Bunu yapalım Sayın Bakan. Bu bizim çocuklara karşı insanlık görevimiz. Çocuklar altı yaşına kadar annelerin yanında kalıyorlar. Sonra çocuk esirgemeye gidiyorlar. Oradaki bütün sosyologlar, bütün sosyal hizmet çalışanları diyorlar ki tartışalım. üç yaşından sonra çocuklar annelerinin yanında cezaevinde kalmasınlar. Zor bir şey değil. Toplayalım, bir çalıştay yapalım. Çocuk hekimleriyle beraber sosyologlar karar verelim. Çocuk kaç yaşından sonra cezaevinden annesinin yanından ayrılmalı? Zor bir şey değil Sayın Bakan. Çok kolay ve anneleri, özellikle küçük çocuğu olan anneleri kendi evlerine yakın yerlere koyalım. Yani kadın suç işlemiş olabilir, cezasını çeksin ama o çocuğun ne günahı var? Şimdi siz eğitim verelim diyorsunuz ama istediğiniz kadar eğitim verin. Bir anneyle yavrusunu ayırdığınız zaman hiçbir şekilde bir işe yaramayacak. Bakın Sayın Bakan, çocuklara yemek çıkıyor hapishanelerde. Anneye soruyorlar. Yemek mi istersin çocuğuna, kumanya mı istersin? Kumanya ne? İşte pasta, börek, çörek. Kadın diyor ki çocuğuma işte bisküvi verin, kumanya verin. Böylece kendi yemeğini çocuğuyla paylaşmak zorunda kalıyor. Sırf çocuğu biraz pasta börek alsın diye. Bunlar çok basit konular ve hemen çözebileceğimiz konular. Ben size bunları bir
Teşekkür ederim.